Herkese merhaba oyun severler. Bugün sizlerle beraber yine bir Fortnite videosuyla karşınızdayım. Normalde Roblox girmem gerekiyordu bir kanala video olarak. Çünkü sıra Roblox'taydı ama ne oldu abi? Cuma günü başıma şöyle bir olay geldi. Cuma günü ne oldu arkadaşlar? Cuma günü Roblox tarafından üç gün ban yedim. Dolayısıyla üç gün boyunca oyuna giremiyorum. Ben de videosuz kalmayın diye bir de yüz on bir kişi olmuşuz, ayıptır söylemesi. Teşekkür ediyorum abi. Videosuz kalmayın diye o kadar artmışız dedim. Bari bir video atayım dedim. O yüzden ayrıca yeni bir program buldum. Şu anda onu da denemiş olacağım. Maç gireceğiz. Normalde uzaylı kızla girecektim de yeni tarzıyla şöyle. Bari şu bizim tavşan abi nerede, onunla girelim. Seri katil kıyafeti. Abi bu sezon bunun setiyle girmeyi düşünüyorum bu maç, yani bu videoda. Bakalım nerede bunun şeyi, neyse. Bakalım arkadaşlar kaçıncı olacağız. Güzel bir maç olur umarım. Şöyle şunu da silemeyi de alalım. Ee, kanala aşağıdan abone olup videomuza like atmayı unutmazsanız sevinirim. Yorumlarınızı da aşağıda bekliyorum. Dediğim gibi Roblox'tan ban yedim. Bugün pazar ayın yirmi, yirmisi, yirmi birinde banımın açılması lazım. Yani yarın banım açılacak. Yani sabah bakacağım işte. Açılırsa hesabı da kurtarabilirsem videoda gelecek. Roblox'ta da bir Wild West nasıl oynanır tarzı bir video düşünüyorum. Ondan sonra da böyle gerçek hayat tarzı bir şey yapabilirim. Neyse maçımıza girelim. Kombini yaptık mı? Tamam, full tavşan bu da güzel. Maçımıza girelim biz. Maçımız yüklensin. Arkadaşlar dediğim gibi ban yediğim için yarın banımın açılması lazım. Bakalım hesabı açık mı belli, şifre falan ister mi yani, uğraştırırım bilmiyorum. İlk kez ban yiyorum bir oyundan. Banım açılınca hesabı da giriş yapabildiğimde video gelecek Wild West. O yüzden bu aralar bayağı program falan arıyordum. Dolayısıyla az video geliyordu. Ama artık şey yapıyorum yani. Bunu buldum bakalım, eğer bu düzgün çalışırsa, sorunu çıkartmazsa bu, bunu kullanacağım. Neyse abi, nereye inelim? Barikatlı banyoya inelim. Öyle. Bildiğimiz yerlere inelim. İyi lootlar alalım. Oyunumuzda kazanalım. Görevlere bakıyorum. Haftalık görev gelince ben onları yapıyorum. Zaten şu an gördüğünüz üzere bir kaç levelim la ben? kırk altı mıyım neyim? Yazmıyor burada. Bakayım.
kırk altı, kırk dokuz mu yazıyor? Gözükmüyor şu an bende arkadaşlar. Kayıt şeyi var orada, o yüzden gözükmüyor yani. Şu an sol alttan levelime bakabilirsiniz. Ben kasıyorum yani, görevleri yapmaya çalışıyorum da şu an böyle hızlıca bitirebileceğim bir görev olmadığı için şu anda birazcık görevleri boşladım. Her neyse. Maçımıza başlayalım. Kanala bildirimleri açmadan abone olabilirsiniz. Ailemizi arttırabilirsiniz. Bizden biri olabilirsiniz. Aşağıdan videoyu da beğenebilirsiniz. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyorum. yüz on bir kişi valla iki üç like alıyor bu video. Hiç yorum yok. Ya bunlar üzücü oluyor. Ama yine de abone sayısı da moralimi arttırmıyor değil. Arttırıyor yani. Açalım şöyle. Evet, yeni silah, yeni A W P'yi bulduk. Fena değil. Abo. Haritayı yükle la. La haritayı yükle, hiçbir şey yüklememişsin. Bu ne? Bu ne? Heh, tamam geldik. O neydi ya? Hiçbir yere yüklememiş. Performans modundan kaynaklı bunlar. Umarım görüntü kalitesi iyidir ya. Vallahi bunu buldum. Artık daha program arıyorum şeyinden çıkmak istiyorum ya. O program arıyorum olayından çıkmak istiyorum. İşte P C sisteminiz düşük olunca YouTube'a başlarsanız böyle oluyor. Ne yapıyorsun kanka? Allah, oyun kasıyor. Oyun kasma lan. Adam vurayım. Oyun. Ne yapıyorsun oyun? Öleceğiz oyun senin yüzünden. Adam kaçıyor. Gel lan buraya. Kanka. Öl. Öldürdüm. Tamam. Oyunun verdiği zorluklara karşı öldürmeyi başardık işte. Düşük sistemde dediğim gibi arkadaşlar böyle oluyor maksimum YouTube'a başladığınız. Ben artık kanalım şeyin geliştirmem gerektiği için bir an önce oyunlara başlayayım dedim yani. Bilgisayar yapmayı beklersek benim bir üniversiteye falan geçmem gerekecek. Çünkü malum devir artık bilgisayarlar çok pahalı. Ama mavi kulak buldum da adam var. Dikkatli gördüm. Buldum bir. Buldum iki. Aldık bunu da güzel. Güzel. Abicim ben M dört oynayacağım. Ya da ak mı oynayayım? Hadi bu mavi bunu oynayalım. Ben bir şuralara da bir gireyim, lootumu yapayım. Umarım birinci oluruz. Bende zaten şemsiye var ama yine de bir gün videosu da çekmiş olalım. Zaten şemsiye var bende. Önceki videoda galiba göstermiştim ben size şemsiyeyi. Hatırlamıyorum. Çünkü videoyu izlemedim. Ben atıyorum, siz izleyin yani. Benim videoyu çeken kişiyim. İzlemek sizin göreviniz olması lazım bence. Neyse. Şöyle.
Şu ileride bir yerde adam işareti çıkıyordu biraz. Nerede o adam? Neyse dur, şurada kapışma var, ona ben bir bakayım. Vallahi polis gibi her, her çatışmaya gidiyoruz anasını. Ama video eğlenceli olsun diye uğraşıyorum yani. Kill sayımız ne kadar yüksek olursa o kadar zevkli olur gibi geliyor. Abi ben buradan nasıl çıkacağım? Ha, tamam şuradan çık. <gasps> Tamam öldürdüm. Tam da önüme denk gelmezsin yani. Güzel pompalı. Bro, iyi pompalın olunca böyle oluyor işte. Önüne çıkana acımıyorsun. Adam nereden bulmuş lan bunu? Bunlar güzel silah. İyi çıkıyor. Takdir et. Oğlum bu binaya kimse girmemiş mi? Ya da girmiş de lootlamayı unutmuş, oynamayı unutmuş olmasın. Neyse abi. Abi Gagimon'muş bunun adı. Çok değişik bir adı var. Ben buna direkt tavşan diyorum. Tavşan çünkü. Ama gayet güzel kostüm yani. Sevdiğim bir kostümüm. Bu sezonun favori kostümünüzü de yorumlara yazabilirsiniz. Bu sezonun favori kostümünü. Kendi favorinizi yani. Benim favorim abi Gagimon. Herkes kendi favorisini yazabilir. Benim bu sezonki favorim tavşan bizim. Ama Bugs Bunny falan mı desek? Yok lan, Bugs Bunny seri katilinin anasını. Neyse. Abimin seri katili yani dediğim gibi. Öyle bir tipi var. Ben buna seri katil olarak düşünüyorum o yüzden. İyi bari popomuz yanmadı orada. Yanacağım diye korktum bir an ama. Evet, yeni cephane kutumuz. Çok değişik bir cephane kutusu değil mi? Ha tamam, somun çıktı burada. Güzel. Ha ben şimdi bununla bunu ben FAMAS yapayım. Çünkü ben FAMAS'ı daha iyi kullanıyorum da. Acilen bir M dört falan bulmamız lazım bizim. Bu FAMAS tekliye tekliye ateş ettiği için Tofaş motoru gibi bu yani. Tekliye tekliye sıkıyor. O yüzden bu da. Abi şu tekerleksiz arabaların da olayını çözemedim ben hala. Bu da şu çalışmalara da ben bakayım. Aa gördüm adamı, gördüm. Adamı gördüm valla. Gördüm adamı valla. Şurada önümde. Gidelim bakalım kesebileceğiz mi? İnşallah hemen ölmeyiz. Ne yapıyorsun burada? Nerede, nereye kaçtı o? İki kişiler. Aa, bu öldü. Vuramadım. Aa, bunu da aldım. Aga bazen kolsuzluk tutuyor ya. Kaç kill? altı kill. Bence güzel gidiyoruz. Loot'umuzu biraz daha geliştirebilirsek onunla o win'imizi kaparız bura. Neyse bir bakayım bura. Şöyle çevrelere bir bakıyorum. Ve oyunum kasıyor. Çalıda adam var galiba. Aynen.
Vuramadım. Vurdum. Tek, tek yedi. Abi bu silah çok iyi ya. Tek atıyor. Klasik vampir. Çıkıyor namussuz. Gördüm seni. Kımıldama. Kımıldama, vuracağım. Vuramadım. Arkalandım. Arkadakiyle ilgileneyim ben. Tek yedi. Diğeri de yakınıma gelsin abi, o da vuracak. Ben bununla vurmak biraz zor dürbün olmadığı için. Ha, geldi o da yakına. Hoş geldin. Aa, tek yemedi. Vay. İyi rakip çıktım he. Tek yemedi. üç üç mü şimdi? Şuradan bunu kullanacağım ya. Bunun hasar daha şey, A W P, A W P'den bahsediyorum. Ben bunu kullanayım. Bunun hasar daha iyi. Her ne kadar diğerinde dürbün olsa da bunun hasar daha iyi diye bunu tercih ediyorum. Evet, sıkıyorlar. Öldü. Gördüğünüz üzere abi tek atıyor bu arada. Çok çılgın yapmışlar çok iyi. Güzel silah ama seviyorum. Fortnite seviyorum ya ben genel olarak. Abi biz Roblox'ta çekebileydik iyiydi. Yani dediğim gibi ban yediğim için çekemiyorum. Aa, aa, hızlı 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 hızlı. Tamam, koş. Koş alayına koş bura. Öleceğiz. Öleceğiz. Topumuz da geliyor. Geliyor. Geçme beni ya. Ya hayır ya, geçme beni. Ya geçme. Geçti bu da. Yapacak bir şey yok, geçti. Mermi alacağız diye beş candan öldük. Neyse bir şey olmaz. O beş canı ben her türlü toplarım. Neyse abi. Araba yok anladığım kadarıyla. Şöyle biz devam edelim. Umarım görüntü kalitesi iyidir. Dediğim gibi yeni programla çekiyorum. İlk, ilk denemem değil daha doğrusu. Daha önce bir tane denedim bugün. Deneme videosu yaptım. Sonra çok çabuk öldüğüm için onu yayınlamayacağım. Onun yerine bunu yayınlayacağım. Hafta sonunda abi Roblox oynayamadığım için canım bayağı sıkıldı. Dolayısıyla da dedim bari bir video çekem atam. İzleyicilerim şey olmasın, sayın abonelerim. Sonra beni çıkıyorsunuz, bu adam video atmıyor nasıl? Niye abone olayım ben buna diyorsunuz. Ayda bir video atıyor adam diyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Ayıp olmasın diye ben de atıyorum. Eğer videoyu bugüne yetiştirebilirsem bugün açacağım. Yetiştiremezsem yarın atarım. Yarın da bir Roblox çekerim eğer banı kaldırırlarsa. Banın yarın kalkması lazım. üç gün. Ya abi ben de çok saçma bir, bir kelimeden dolayı abi ban da yemezsin ya. Abi chat'e yazılan bir kelimeden dolayı ban attılar. Öyle çok ağır bir kelime de değil yani. Bilmem, inanamıyorum bazen başıma gelenlere.
Neyse bro ben gideyim. Alan geliyor çünkü. Aa. Allah. Lan in şuradan. Ha, tamam indim. Dur şuradan uzayayım. Alan çünkü hemen arkamda gelecek birazdan. Korkuyorum öleceğiz diye. Daha da yolumuz var yani. Aga. Yetişemeyeceğiz gibi duruyor ya. Oyunu kasıyor. Galiba yetişemeyeceğiz. Baltaya geçeyim hızlı hızlı koşalım şöyle. Bir araç falan bulabilsek güzel olurdu ya. Full yayan takılıyoruz. Araç bulaydık iyiydi arkadaşlar. Şöyle bakalım. Ne diyor? Yok. Domuz. Yine domuz. Abi bunlar hayvanların da artık mantığı kalmadı. Üstlerinde ne çıkıyor artık arkadaşlar? Eskiden üretimde kemik falan da çıkıyordu. Bu kemik mantığı kalktığı için artık bunların da bir mantığı kalmadı yani. Tamam eyvallah, dinozorları kaldırdınız da yani. Bunlar da şu an baş belasından başka bir şey değil. Gerçi domuzlar için konuşmuyorum da kurtlar için. Neyse ama Allah'tan haritanın öyle her yerinde yok ki önceki sezon gibi. Önceki sezon gibi her taraftan bir şey çıkmıyor. O Scar bulduk, güzel. Güzel güzel temiz çok iyi Scar bulduk. A W P'yi de sağlam bir şey bulabilirsek abi win alabiliriz belki. Bir de bana roket lazım ya. Roket de çaktım mı? Tamamdır. Roket de denk gelirse abi onun mük olacak. Bir de şu beş canı da yapabileydik. Güzel olacak. Çünkü yüz can önemli abi. beş canlı kal kalıp hayat, beş canlı hayatta kalmaktansa ölmeyi mi tercih edersin? Yoksa beş canlı hayatta kalmayı mı? yedi seksen beşi. Bu hala. Ne yapıyorsun? Kıramadım. Alır mısın? Ne kadar korkuyorum. Kıramam. Aga korkusuzluk olmasın ya. Ha öldü. Aa oyun kasma. Aa bir tane daha var. Çıkıyor arkada. Ne yapıyorsun ha? Bekle şurada. O da kolsuz arkadaşlar. Tek kolsuz ben değilmişim demek ki bakın. Ya he ulan he. Ne vurdun? Vuramadım da adamı. Ne anlattın he? Öldüreceğim beni he. Anladık. Gel gel. Vuramıyorum ki. Aga. Sen niye korkuyorsun? Ama bizim bir şey var. Oğlum elinde de batmazsın ha. Yüzsüze bak.
Canımız çekiyor ya. ellilik yok değil mi? Abi kalkan gitti ya. Olan kalkan oldu adam. Bulamadım. Gel babana. Ölür müsün? Öldü. Aldık bunu. Sende de mi kalkan yok? Aga millet kalkan, kalkansızlık mı çekiyordu? Bu ne aga? Ve ellilik ya. Bize bir ellilik ver canımızsın yani. Oyun da kasıyor namussuz. Aa gelen var. Gelen var, gelen var, gelen var. Aga ben free zaten ne oldu? Arkadaşlar performansından dolayı bende Bambi olarak gözüküyor diğer adamlar. Yani çok nadir kostümlü olarak gözüküyorlar. O yüzden herkes Bambi değil yani, yanlış anlaşılmasın. Performanstan dolayı öyle. Aga adamın interneti de yok. Bilir misin? Öyle. Adamın interneti de yok. Yazık adam. Lan be eski zamanlar. Aa ellilik buldum. İçeriz abi. Şöyle ben de. Bunları da doldur. Her şeyimiz dolu olsun. sekiz kişi var. Etrafa ben build atacağım şimdi. Şunu at. Şuraya ben build'le çakayım şöyle. Tamam şurada içeyim ben de şunu. Ondan sonra şu beş canımızı da yapalım. Sonra burada tamamız. beş canı da doldur. Dur dur. Yanıyorum yanıyorum. Tamamdır. Başka bir şeyim kalmadı galiba. Okey. Şunu açacağım. Oh oyun çok kasıyor. Aga oyun çökmezse rahat alırım da gibi görünüyor şu anda, bilmiyorum. Oyun çökmezse biraz rahat alacağım gibi görünüyor yine. Adamı gördüm. Aga şunun tekerleğinde kilit mi var? Neyse şöyle yaklaşalım bakalım, yapacak bir şey yok. Aga ya bir win alayım ya şu videolarda artık. on yedi dakika olmuş. Neyse videoyu atarım ya, önemli değil. En azından bir maçı tamamlarız. Aga adam buralardaydı. Nerede o? Ana ölmüş lan. Adam buralarda değil mi? Burada biri şey çekti. Biri tak tak çekti. Taksi demiştim lan. Adam taksiye girmiş.
Ağzına. Yon bro. Millet çakal. Takviye de girmezsin. Ölüyorum. Ya öf. Geber. Hadi. Helal be. Adam, adam takviye pusmuş. Yuh yani. Nasıl bir mantık lan bu? Neyse şöyle içeyim hemen. Her yerden çıkabilir bu arada adam buraya. Ve iç. Medkit'i de basayım. Hadi üç kişi kaldı. Ağzına. Aha bak bundan korkuyordum işte burada. Yine arada kaldık ya. Bende niye böyle bir şans var? Ben gene arada kaldım. Ha öldük. Öldük arkadaşlar. Geçmiş olsun. Doldur. Ya he anasını he kestin işte. Ne uğraşıyorsun? Aynen öldük arkadaşlar. Neyse bu videoda böyle olsun. Üçüncü olduk. Bayağı yaklaşmıştık yine. Ee, kanala abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinizi, kendinizi sevdirmeyi başarıyorsunuz. Sizi seviyorum. Siz de beni seviyorsunuz galiba. yüz on bir kişiyiz. Herkese teşekkürler yeniden. Videoya like atıp yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Mesela Fortnite video fikirleri atabilirsiniz. Elimden geldiğince yapmaya çalışırım. Dediğim gibi Roblox banım kaldırıldığı anda bir video çekmeyi düşünüyorum. Vahşi Batı videosu. Hesabı kurtarabilirsem eski hesabımdan, yani K R W L Spider üzerinden çekeceğim. Kurtaramazsam abi artık yeni hesap açmak zorunda kalacağız. Bilmiyorum ama kurtarırım diye düşünüyorum. Arkadaşlarıma falan da danıştım, kurtarırsın dedi. Bilmiyorum. Ee, dediğim gibi. Her zaman bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Video, kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoya like atın. Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Video fikirleriniz için de yine yorumlarda buluşabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.